Arkadaşlar herkese merhabalar. Fenerbahçeli Bukowski'den hepinize gönül dolu sevgiler. Bugün çok özel bir içerikle karşınızdayız. Önümüzdeki hafta özel bir derbi var. Kadıköy'de Fenerbahçe Galatasaray karşı karşıya gelecek. Biz de sizin için bu hafta Sansürsüz Futbol'da, Radyo Gol'de ve Spor Türkiye'de önemli Türkiye'nin tanıdığı ünlü yorumculara, medya yüzlerine Fenerbahçe Galatasaray derbisini sorduk. Aynı zamanda sosyal medyadan tanıdığınız birçok ünlü Fenerbahçeli'ye de maç hakkında yorumlarını ve görüşlerini sorduk. Hepsi sizler için Fenerbahçe Galatasaray maçı ile ilgili yorumlarını paylaştılar. Acaba neler dediler? İşte bu videoda hepsini bulacaksınız. Hazırsanız başlıyoruz.
Galatasaray'ın ciddi problemleri var. Ta Fatih Terim döneminden kalma, kadro yapısıyla alakalı, oyunuyla alakalı. Onlar devam ediyor. Bir de mental sorunlar eklenecek muhtemelen. Yani değişecek bir yönetim, değişecek bir teknik direktör, belki Fatih Hoca geri gelecek falan. İç açıcı değil Galatasaray'ın durumu. E bunun üzerine şunu söyleyebiliriz mesela. Galatasaray oyunu Fenerbahçe sahasında oynamaya kalkarsa Fenerbahçe büyük boşluklar bulur ve bunları çok iyi kullanır biliyorsunuz. Barcelona karşısında oynadığı gibi kendi sahasında karşılamaya kalkarsa Fenerbahçe'yi, oyunu geriden kurmaya kalkarsa Fenerbahçe o defansla orta saha arasındaki bağlantıyı kesip ileride pres yapmayı çok iyi beceriyor son haftalarda. Ya Galatasaray'ın durumunu pek kolay görmüyorum ben. Kadroları bilmek mümkün değil tabii bugünden ama formda bir Crespo Zajc ikilisi var. Önlerinde iyi gününde olan bir İrfan Arda, iyi gününde olan bir Osayi bekte kanatta. Yani Galatasaray'ın bunlara karşı koyması çok kolay değil. Fenerbahçe saçma sapan hatalar yapmazsa, mesela Mesut'u affedip Mesut İrfan ikilisiyle maça çıkmak gibi bir saçmalık yapmazsa mesela, büyük ihtimalle Fenerbahçe Galatasaray karşısında rahat, güzel, keyifli bir galibiyet alacaktır.
Ligin ilk yarısında oynanan Fenerbahçe Galatasaray derbisinin kazananı Fenerbahçe olmuştu ve skor iki birdi. İkinci yarıda da derbinin kazananı yine Fenerbahçe olacak. Bu defa üç bir olacak.
Herkese merhaba. Ee, iki tane büyük potansiyeli olan fakat bu sezonu beklediği yerde bitiremeyen ekibin mücadelesi olacak. Tabii ki Fenerbahçe Galatasaray maçları her zaman çok önemli maçlardır ve dünya çapında kabullenilen bir derbidir. Ben Fenerbahçe'nin bu mücadeleyi iki bir kazanacağını düşünüyorum. Fakat bu yorumu ezbere yapmıyorum. Çünkü Fenerbahçe gerçekten aslında çıkışını sürdürüyor. İsmail Kartal'dan beklenenden daha büyük bir performans sergilediğini görüyorum ben. E, Trabzonspor maçında da tribünlerin aslında birleştiğini gördük. Camianın kenetlendiği zaman nasıl büyük bir güç haline geldiğini gördük. Ben Galatasaray'ın aslında bu mücadelede daha fazla savunma oyunu oynayıp geçiş hücumlarıyla e, stratejisini belirleyeceğini düşünüyorum. Fakat Galatasaray'ın orta sahasındaki ayak, ayaklar genelde çok fazla bireysel hata yapan isimler olduğu için Fenerbahçe'nin bu hatalardan faydalanıp iki bir kazanacağını düşünüyorum.
Selamlar herkese. Fenerbahçe Galatasaray maçını çok fazla düşünmeye gerek yok. Fenerbahçe basar geçer. Benden söylemesi.
Yerim seni ben be.
Eyvallah.
Merhabalar, e, Yakup Çınar'la birlikteyiz. Yakup nasılsın?
İyiyim.
Derbi var.
Abi sadede gel hemen.
<laughs> Hemen geleyim. Sen e, sen ne düşünüyorsun? Sen ne başlayalım?
Sen bence önce başla.
Ha, lütfen sen.
Ben senden koptum.
<laughs> Ha tamam ben başlayayım. Tamam tamam söyle hadi.
Şöyle, şu anda Fenerbahçe'nin durumu tabii ki Galatasaray'dan daha iyi. Ben çok fazla derbi izledim Kadıköy'de ve çok büyük hayal kırıklıklarına uğradım açıkçası. Ee, hemen böyle bir çırpıda o Lincoln'un e, gol attığı, sonra ikinci golü atıp iptal olan maç aklıma geliyor. E, basın tribününde böyle gizli gizli seviniyorduk. Çünkü kulüp televizyonunda çalışıyordum o dönemde. E, yani çok güçlü gittiği Galatasaray maçları kaybetti orada. Kadıköy'ün havası çok farklı ama Galatasaray son dönemde bence bu havayı değiştirdi. Değiştirmesine rağmen kulüp şu anda Galatasaray karışık bir dönemden geçiyor. E, milli takıma giden ve yorgun dönecek futbolcular da var. Avantajlı taraf Fenerbahçe. Ben derbinin berabere biteceğini düşünüyorum açıkçası.
Vay.
Beraberlik diyorsun. Skor?
Yani iki iki falan gollü olur bence.
Kim atar?
Galatasaray'da Mustafa atar mesela. Kerem atabilir.
Fener'den?
Fener'i bilmiyorum abi. Yorumlayacaklar zaten.
Serdar Dursun formda mesela. Bence Serdar Dursun bu maçta Fenerbahçe'nin e, önemli silahlarından biri olur diye düşünüyorum. Ben Fenerbahçe'nin büyük favori olduğunu söyleyeyim sana yani.
Vay, bu çok büyük işte. Tam Galatasaray planları bunlar ya.
E, ben sana Fenerbahçe'nin büyük favori olduğunu
Ters ters manyaller yapılıyor şu an.
Totem var.
söyleyebilirim. Serdar Dursun gol atar. E, maçı Fenerbahçe dört iki kazanır diyorum. Galatasaray'ın e, hem dışarıda hem içeride yani yönetim, yönetim olarak, saha içi olarak çok e, kötü durumda olduğunu düşünüyorum. E, Torrent'in belki bu maçtan sonra da bavulunu toplayıp gidebileceğini bile bekliyorum.
Yok, sezon sonuna kadar kalır. Bence şöyle kalır abi.
sekizde sekiz yaparsa kalır mı Yakup? Torrent kalır diyor.
Yani çünkü niye biliyor musun?
Seneye de kalır.
Onun yerine gelecek teknik direktör onun o altında ezilecek. O yüzden hani başkanın fikrini değiştirebilir o açıdan.
Hmm.
Yani o maçı en çok Torrent kazanmak isteyecek. O yüzden ki bu sezon mesela kendisinden daha iyi oynayan takımlara karşı Galatasaray'ın hep böyle bir planı oldu.
Barcelona, Beşiktaş değil mi?
Kesin, kesinlikle yani büyük maçlarda Torrent'te iyi oynadı Galatasaray. Bence Fenerbahçe maçına da iyi bir plan yapar ama hani Galatasaray'ın gücü yeter mi yetmez mi bilmiyorum tabii.
Yetmez. Yetmez. Galatasaray'ın gücü yetmez. dört iki Fenerbahçe kazanır.
Eyvallah. <laughs>
Teşekkür ediyoruz.
Bukowski izleyenlere merhabalar öncelikle. Önümüzde zorlu bir derbi var. Fenerbahçe ile Galatasaray karşı karşıya gelecekler.
Türk Telekom Arena'da rakibine karşı aslında ciddi bir psikolojik üstünlük ele geçirmişti Fenerbahçe ve rakibinde de Galatasaray'da da şu anda bir seçimden ötürü bir sallantı, bir deprem durumu hakim. Fenerbahçe'nin momentumu da eline geçirmiş bir dönemde olduğu bu derbide kesinlikle galip gelen taraf olacağını düşünüyorum. Skor tahmini vermek derbilerde genelde güç olur ama üç birlik bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Muhtemelen Pelkas maça damga vuracaktır.
Herkese. E, Fenerbahçe büyük maçları kazanamama şanssızlığını geçen sene kırdı. E, bundan sonrasında artık oyuncu grubu taraftarla da barıştı, bütünleşti Konya maçında, bunu gördük. Hem de Trabzon maçında da e, rakibi kendi sahasında bir derbi oyunuyla e, sürklase edebildiğini gösterdi. Ben Fenerbahçe Galatasaray maçında eğer e, Torrent çok katı bir savunma yapmazsa ve kontra ataklarla e, Fenerbahçe'ye gol atmayı denemezse, açık oynarsa Fenerbahçe'nin çok rahat kazanacağını düşünüyorum.
Galatasaray, Barcelona ve Beşiktaş maçlarında e, üstün performans sergiledi. Her ne kadar e, küçük takımlarla çok iyi oynayamasa da Fenerbahçe gibi büyük bir takıma karşı iyi bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin içerisindeki e, Fenerbahçe'nin içerisinde de Mesut sorunundan dolayı bazı çatışmalar var. Galatasaray bence bu maçı iki bir alır.
Fenerbahçe Galatasaray maçının üç bir biteceğini düşünüyorum. Fenerbahçe üç bir kazanır diye düşünüyorum.
Tahminimce karşılaşmayı Fenerbahçe iki sıfır kazanacak.
Galatasaray hafta sonu oynanacak derbide Fenerbahçe'ye karşı bir sıfır kazanır. E, gol son dakikalarda gelir. E, durağan bir oyunla hiç beklenmedik bir şekilde aynı doksan dokuz iki bin sezonu galiba Samuel Johnson'ın Sami Yen'de attığı gol gibi farklı bir golle, beklenmedik bir golle Galatasaray mücadeleyi bir sıfır kazanır.
O golün özel tarafı ne biliyor musun?
Nedir abi?
Emre'nin Fenerbahçeli olduğu maçtır.
Aa evet, doğru.
O top Emre'ye çarpmıştı çünkü.
O top Emre'ye çarptı, doğru. Evet, evet, çok güzel.
<laughs>
Selam. Bu videoyu sevgili dostlar istedi. Ben de bunu yolda çekiyorum. Neden yolda çekiyorum? Çünkü bu maçın kaybı birçok şeyi beraberinde getirecek ve birileri yolcu olacak. Yani bence kulüple ilişkileri kesilecek. Eğer İsmail Kartal kaybederse Fenerbahçe'de İsmail Kartal dönemi sorgulanır olacak ve dolayısıyla yerine yeni bir teknik direktör arayışı hız kazanacak. Ama kazanırsa belki de gelecek yıl İsmail Kartal'la yola devam edilecek. Galatasaray'da ise zaten tartışılan ve Burak Elmas'ın gidişiyle birlikte pek de şansı kalmayan Torrent için tehlike çanları çok daha hızlı çalacak. Özetle bu yolcuların maçı olacak. Ama kim yolcu kim hancı onu zaman gösterecek. Maçın skoru mu? Bence berabere biter. Ama tabii en önemli faktör seyirci faktörü öne çıkar. O yüzden bir takım seyircisiyle yüzde elli bir olur. Kim mi? E, kim ev sahibi ise o tabii ki.
Güzel bir müsabaka bekliyorum. Osayi Kerem'i ham yapacak. Fenerbahçe üç, Galatasaray bir.
Selam Alper. Ee, saha içi kötü sonuçların yanına bir de e, yönetim ve başkan krizi eklenen Galatasaray'ın karşısında galibiyeti alan taraf olacağımızı düşünüyorum. Ee, Galatasaray'ın maç içinde daha çok e, Feghouli ve e, Kerem'le kanatlardan zorlayacağını düşünüyorum. Atakları o yönlerden yapacağını düşünüyorum. E, Bununla beraber Fenerbahçe'nin son zamanlarda hem kanat hem de orta saha olarak daha diri, daha güçlü olduğunu görüyoruz. Son haftalardaki yaptığımız maçlara bakarsak e, ya bu bir derbi maçı. Sonucu belli olmuyor tabii ki de. E, ama bir de bunun içine hakem faktörünü de eklemek lazım. Trabzon maçında neler yaşadığımız belli. Ama ben e, full tribünlerin önünde oynayacak e, Galatasaray'ın işinin kolay olduğunu zannetmiyorum. E, İnşallah kazanacağız. Sevgiler.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Galatasaray maçı ile ilgili ben de izin verirseniz görüşlerimi paylaşacağım. Ben e, her ne kadar derbi maçlarında favori takım e, kaybetme yakın algısı oluşuyor olsa da, her ne kadar Galatasaray deplasmanda özellikle Avrupa Kupası maçlarında e, inanılmaz iyi mücadele edip rakiplerinden puan almayı başarabilmiş olsa da e, iyi oynayan, son haftalarda üstüne koyarak devam eden, takım halinde mücadele eden Fenerbahçe'nin iç sahada taraftar desteğiyle Galatasaray karşısında kazanacağını düşünüyorum. Benim maç tahminim üç bir Fenerbahçe ile yine e, bu maç e, tamamlanacak diye düşünüyorum. Evet, bakalım maçtan sonra kim kazanacak? Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe.